Türkiye'nin en tatlı Barbie kanalı Sare T V'den hepinize kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda yeni Fashionistas bebekleri gördüğünüz gibi hangi bebekler var size hemen göstereyim. yüz altmış sekiz, yüz yetmiş, yüz altmış bir, yüz elli dokuz, yüz elli beş ve yüz elli sekiz numaralı bebekler var arkadaşlar. Şimdi hepsini açacağız, hepsini inceleyeceğiz ve bu videoyu kim için çekiyorum? Tabii ki Sare T V ailesi için çekiyorum. Hepiniz için çekiyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu bebeklerin ayrıca arkadaşlar dönüşüm videoları olacak. Çünkü bebeklerin bazılarının isimleri seçildi. Hangileri de şimdi tam hatırlamıyorum ama listemi kontrol edeceğim arkadaşlar. Bazılarının isimleri var, bazıları yok. Ve ama hepsi dizimize gelecek ve hepsi de dönüşecek arkadaşlar. Beni yeni izleyenler için söyleyeyim. Dönüşümden kastım nedir? Sonsuz hareket vücuduna hepsini dönüştüreceğim arkadaşlar. Ama bu videoda hangisine, hangi ten sonsuz hareket olur onu göstermeyi çok isterdim. Ama sonsuz hareket e, bebeklerim içeride kaldı. O yüzden şu an gösteremiyorum. Bu yüzden dönüşüm videolarını mutlaka bekleyin. Baştan başladım arkadaşlar. İlk olarak yüz altmış sekizle başlıyorum. Barbie bu kutuları değiştirerek çok iyi yapmış bence. Çünkü bu kutuların içerisine arkadaşlar kıyafet falan koyabiliriz. Yani ben bebek koymayacağım. Çünkü bebeklerimi hep bir plastik kapta saklıyorum ayrıca. Ama ben buna başka Barbie'nin işte aksesuarlarını falan koyarım. Böyle fermuarlı olması, e, kullanılabilir olması, hem çevre dostu olması iyi olmuş. Hem de işte hani sürdürülebilir, yani atık olmuyor en azından. Bu şekilde devam edebiliyoruz. Kutusunun her bir kutunun şöyle önünde hangi Barbie ise onun şöyle bir fotoğrafı çıkıyor arkadaşlar. Bunları atmayacağım. Neden biliyor musunuz? Yarışmada kullanırım diye düşünüyorum. Yarışmacıların şöyle önüne koyarım diye düşünüyorum. Nasıl fikir? Bence harika bir fikir. Ee, izlemeyenler Barbie kıyafet yarışmamızı mutlaka izlesin. Çok güzel çünkü herkes çok beğeniyor. <laughs> Bilmiyorum, siz de çok beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu bebeğin gözleri çok hoşuma gitti. Gözü ve saçı benim çok hoşuma gittiği için saç rengi. Bu bebeği kaçırmak istemedim. Gerçekten farklı bir bebek. Hemen bu plastik şeyinden de kutusundan çıkarıp geliyorum. Ben ilk defa bu kutudan açıyorum. Çok kolay çıkıyor Barbie. Gerçekten iyi düşünmüşler. Yani her yerinden tutturmamışlar Barbie'yi. Sadece belinden kafasından tutturmuşlar. Ayaklarında bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar şimdi bu bebeğimizin arkadaşlar saçını gerçekten beğendiğim kadar varmış. Ekimi falan çok güzel arkadaşlar. Yoğunluğunu çok güzel yapmışlar. Epey yoğun ekilmiş. Yani nasıl gösterebilirim size bilmiyorum ama şu şekilde yoğunluğu çok güzel. Çok beğendim. Bana mı öyle denk geldi bilmiyorum. Tabii bebekten bebeğe bazen değişebiliyor. Ama gerçekten saçı beğendim. Beğendiğim kadar da varmış yani görsellerde beğendiğim kadar. Ve ben bu bebeğin elbisesini çok beğenmiştim arkadaşlar. Göz rengi de çok farklı. Yani normal Barbie'nin göz renginden daha böyle açık bir mavisi var. O da onu bayağı farklı göstermiş. Şöyle göstereyim size. Daha farklı bir mavisi var. Ee, şu şekilde yüz kalıbı da farklı. Bu yüzden hoşuma gitti ve aldım. Ee, şimdi şöyle hemen nerede satılıyor diye soracak olursanız arkadaşlar Happy Center'da var. Şu anda sitesinde var. Markette yok. Kendi Happy Center'ın sitesinde var arkadaşlar. Şöyle arkadan cırcırlı elbisesi arkadaşlar. Ee, böyle karpuz kol. Çok hoşuma gitti. Ben bu deseni çok severim zaten, böyle zebra gibi. Bu yüzden çok ama çok benden geçer not aldı bu bebek. Ee, beğendiğim favori bebeklerimin arasında arkadaşlar. Sanırım ben bu bebeği sarışın M T M'yi denerim diye düşünüyorum. Ten rengi yeni çıkan sarışın M T M daha iyi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağız. Çünkü Asyalı bebek böyle oluyor. Bu bence yeni çıkan sarışınla çok iyi uyar diye düşünüyorum. Ya üşenmedim sizler için, merak edenler olur diye buldum getirdim arkadaşlar. Normal şu eski sarışın M T M ile böyle biraz ton farkı oluyor. Ben de yeni sarışın M T M olmadığı için onu gösteremeyeceğim ama yani tabii seçenek yoksa bu daha iyi olur ama seçenek varsa yeni çıkan sarışın M T M ile vücut daha iyi uyar diye düşünüyorum. Bebeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Küpelerini de şöyle gördüğünüz, hemen hızlıca diğer bebeğe geçmek istiyorum. Çok fazla uzatmadan. Heh, ayakkabılarını göstermedim arkadaşlar. Evet, sonunda netleştirebildim arkadaşlar.
Böyle bir ayakkabı aslında çok güzel değil. Ee, çok beğenmedim arkadaşlar. Şey gibi duruyor. Şu plastik eski çarıklar var ya. Onlara benzettim ama tabii sadelik arayanlar için de güzel bir ayakkabı. Yani yapacağımız kombinlere bağlı. Fena değil yani ama böyle de wow diyemedim. Ama elbisesine wow diyorum çünkü elbisesi çok güzel, gerçekten çok beğendim. Şimdi bu bebeğimizi tanıttık arkadaşlar. Hemen yerine koyuyorum. Ve çok beğendiğim ve merak ettiğim bebeklerden olan yüz yetmişle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hemen kutudan çıkarıyorum. Yine kutusunda böyle çok güzel yarışmamıza kullanacağımız bir fotoğrafı var bu kızımızın. Ve kızımız da böyle, daha doğrusu çizimi diyeceğim. Fotoğrafı değil, çok güzel bir çizimi var. Arkadaşlar yüzü çok güzel, bakar mısınız? Ben e, yani bu serideki en favori bebeğim bu oldu. Yani hangisi diye soracak olursanız bu. Sonra şu arkadaki turuncu saçlı olan şu bebek. Ya şunu da çok beğendim, şunu. Ama yani şu da şu an açtım ya. Gerçekten beğendiğim bebek oldu ama yani vazgeçilmez ve en favori olan bebeğim de bu arkadaşlar. Sadece saçları biraz daha güzel olabilir diye düşünüyorum ama fena değil arkadaşlar. Bence tarandıkça güzelleşir mi? Bir bakıyorum. Tarandıkça kabarıyor arkadaşlar. En iyisi taramayalım. Çok fazla kabarsın istemiyorum çünkü. Evet, ben buna bir şeyler yaparım, bakarız. Ee, düzleştirir miyim bilmiyorum. Kıvırcık olması çünkü hoşuma gitti. En çok şu yüzündeki şu yıldızlar çok hoşuma gitti ve e, yüz kalıbı, dudağı, makyajı gerçekten beğendiğim bebek oldu. Ve en çok bir de neyini beğendim biliyor musunuz arkadaşlar? Ayakkabıları çok tarz değil mi? Bilmiyorum, benim çok e, hoşuma gitti. Biraz rocker bir kızımız var. Belinde kemeri ve zinciri var. Ee, üzerindeki şöyle bir etek arkadaşlar. Boydan cırt cırtı var eteğinin. Arkadaki de boydan cırt cırtlı bir tişört. Elbise değil, birleşik değil. Bu avantaj. Elbise olsa üzülürdüm çünkü. Farklı farklı kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Evet, kemeri de şöyle ayarlama yerleri var arkadaşlar. Gerçekten favori bebeklerimin arasına girdi. Çok hoş, şirin bir yüzü var. Bakalım bu bebek dizimizde kim olacak? Ben de çok merak ediyorum. Sanırım bu bebeğe kura yapacağım arkadaşlar. Çünkü bebeği çok isteyen oldu. Kim bu bebek olmak istiyorsa aşağı yorumlara yazabilir diye düşünüyorum. Şimdi bebeğimize koyuyorum. Bu arada yorumlara yazarken mutlaka arkadaşlar isminizi de yazın. Şu numaralı bebek adım da bu diye. Çünkü kanal adlarınız, isimleriniz de farklı olduğu için arkadaşlar hepsini aklımda tutmam çok zor oluyor. Ee, siz, siz söyleyince ben sizi tanıyorum. Şimdi sırada bu bebekten önce şuradan devam etmek istiyorum. yüz elli sekizi bir açmak istiyorum. Bu da çünkü çok merak ettiğim bebekler arasında. Evet canım arkadaşlarım, benim bu bebeği almamın tek nedeni var. Saçlarının ortadan ikiye ayrılması. Çünkü hiç saçı ortadan ikiye ayrılan bir Barbie'm yok. Biliyorsunuz ayıramıyorsunuz. Ekimle çok ilgisi var. Şurayı görüyor musunuz? Şurada bir boşluk var arkadaşlar. <laughs> İnşallah onu kapatabilirim. Böyle bir de kıyafeti çok hoşuma gitti. Bu bebeğin bir de ayakkabıları hoşuma gitmişti. Hadi hemen hepsini inceleyelim. Evet, o kadar şirin duruyor ki yani biraz sonra la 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 diye şarkı söyleyecek. Yani Delisin Delisin şarkısı var ya. Biliyor musunuz bilmiyorum siz o filmleri. Bizim doksanlı yıllardaki filmlerimizdi. Vallahi sen delisin delisin. Mutlaka bakın arkadaşlar. Yani o, oradaki şeylere benziyor. Türk sinemasındaki oyunculara benziyor. O yüzden çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, bu bebekten gözlük aksesuarı çıktı. Bu yüzden çok mutluyum. Evet canım arkadaşlarım, gözlüğün duruşunu merak edenler için hemen gözlüğünü taktım. Bu şekilde duruyor. Daha gerçekçi durabilirdi diye düşünüyorum ama fena değil arkadaşlar. Bu da güzel. Ee, şimdi Şöyle bu bebeğe birine söz verdim arkadaşlar. Bebeğin sahibi var. Bunda kura olmayacak. Arkadaşlar üzerinde Malibu yazıyor tişörtünün ve arkasında şöyle bir cırt cırtı var. Böyle bir şey var. Zebra deseni var. Bu arada hani şeyleri nasıl yapacağım? Dönüşüm videoları olacak ya, orada isimleri belirleyeceğiz. Yani bunun ismi bu diye dönüşüm videolarımda söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle de bir ayakkabısı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, netleştireyim. Evet arkadaşlar, netleşti. Ayakkabısı çok güzel, farklı, değişik, şeker gibi. Gerçekten jelibona benziyor ve yemek istiyorum şu anda ama yenmeyeceğini bilmek beni daha çok üzüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da lastikli bu arada, söyledim mi gösterdim mi bilmiyorum. Farklı kombinlerde kullanabileceğim çok güzel bir taytı oldu. Yarışmamıza böyle çok güzel bomba gibi kıyafetler geliyor. Şimdi arkadaşlar bu bebeğimizi de yerine koyalım. Saçlarıyla birlikte seni uğurluyoruz bebeğim. Hoşça kal. Şimdi arkadaşlar ben bu bebeği açmak istiyorum. Bebek de çok merak ettiğim bebek. Turuncuyu sona bırakacağım arkadaşlar. Çünkü hepiniz onu çok merak ediyorsunuz biliyorum. Arkadaşlar fermuarı bulamamıştım ama sonradan fark ettim ki fermuar buradaymış. Şimdi hemen kutumuzdan bebeğimizi çıkarıyorum. Ve hemen inceliyoruz. Resim bu şekilde. Aa, arkadaşlar yanlış olmuş, gördünüz mü? Ha, ben bunları çıkarmıştım, ben yanlış koymuşum. Özür dilerim. Bir güzel de karıştırmışım. Neyse şimdi birazdan düzeltiriz. Hemen bu bebeğimi tanıtmak istiyorum. Geldiklerinde açmıştım çünkü. Ee, bu bebeğimi e, çok beğendim gerçekten. E, ağzı kapalı olduğu için. Ağzı kapalı bebekleri ayrı seviyorum biliyorsunuz. Ve burada bir, iki, üç bebeğin ağzı kapalı, o yüzden çok mutluyum. Arkadaşlar bebeğin saçları o kadar yumuşak ki çok hoşuma gitti. Ee, kısa boylu bir Barbie bu arada. Diğerlerine göre boyu oldukça kısa. Şöyle size hemen kıyaslayayım isterseniz. Boyu bu şekilde arkadaşlar. Ee, saçları çok hoşuma gitti ama. Bakar mısınız? Beline kadar geliyor ve yumuşacık. Hemen şapkasını çıkarıp saçının ön duruşunu merak ediyorum. Göstermek istiyorum sizlere. Evet canım arkadaşlarım, saçı herhangi bir yerden ayrılabiliyor mu? Ona bakıyorum ben de ekiminde. Şu şekilde ayrılabiliyor ama şuradan sonrasının yok, yani toplamanız gerekiyor. En mantıklısı bunu ya şöyle toplayarak kullanmak, ya taçla kullanmak, ya da işte şuradan ayırdıktan sonra işte şöyle aşağıda falan toplamak veya da böyle bırakmak, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Ama şöyle yapınca şuralarda şeyler var, ekimden kaynaklı yapılmıyor, boşluklar oluşuyor. Saçı bu şekilde arkadaşlar. Üzerinde kıyafet böyle rengarenk, çok güzel. Bu moda biliyorsunuz. Bunun eşofman şeyi de var, onu da sipariş verdim hatta. O da inşallah yolda gelecek. Daha doğrusu kargolanmadı, daha bekliyorum. Böyle bir cırt cırtı var. Onu da Hepsiburada'dan buldum arkadaşlar, merak edenler için. Setleri genelde Hepsiburada ve Armağan'dan karışık aldım. Bebekleri de Happy'den aldım. Bunu Toysol'dan aldım sanırım arkadaşlar. Şöyle de ayakkabısı var. Gerçekten hepsi birbirinden güzel bebeklerin. Gördüğünüz gibi. Ayakkabıları bildiğiniz bu setlerden çıkan beyaz sneakerslar arkadaşlar. Topuklu sneakerslar. Netleşmedi ama netleşmesi önemli değil. Anlamışsınızdır hangisi olduğunu. Şimdi bebeğimiz de bu kadar arkadaşlar. Şapkası nerede bebeğimizin? Şapkasını kaybettim. İşte burada arkadaşlar şöyle bir yarım şapkası var. Onu geri yerine takayım. Bu şapka niyeyse bebeğe çok yakışıyor. Yani böyle gördüğüme alıştığım için bilmiyorum ama hem de saçından dolayı bebek böyle biraz dursun. Bu saçındaki şu şeyler, kabarmalar, bunları yatıştırmanın e, videosunu çekeceğim arkadaşlar. E, kaynar suya koyacaksınız. Sırrı bu. Bebeğimizi de yerine koyduktan sonra sıra bu bebekte. Arkadaşlar yüz elli dokuz numaralı bebeği. Arkadaşlar bu bebeği diyeceksiniz ki neden aldın? yüz dörde çok benziyor. Yüzü aynı, hatta saçı aynı. Almamın tek nedeni var arkadaşlar. Kıyafetlerini çok beğendim. Bu yüzden aldım arkadaşlar. Eteği ve tişörtü çok hoşuma gitti.
Ayakkabıları da çok güzel. Şimdi birazdan göstereceğim. Ben bu bebeği arkadaşlar dönüştürmeyeceğim. Bilginiz olsun. Bu bebek olmak isteyenler arkadaşlar hani bunu bilsin, dönüşmeyecek. Ama küpeleri falan da çok güzel ama yine yarışmada falan da oynatacağım. Evet, yüz dörde çok benziyor dedim ama bilmiyorum, bu da çok tatlı geldi. Bir fazla vücudum olursa dönüştürebilirim. Bilmiyorum ne yapacağımı. Arkadaşlar bu bebek de çok güzel. Yine çok beğendiğim bebeklerden bir tanesi, ten rengi yine bence bu yeni çıkan sonsuz hareket sarışına uygun olur diye düşünüyorum. Küpeleri çok hoşuma gitti. Zaten şu küpeyle şu tişört uyumuna ben bayıldım. Bir de arkadaşlar ayakkabılara bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bunlar da jelibona benziyor. Üstelik simli jelibon. Ee, bu bot tarzını zaten çok seviyorum. Yeşili falan da var biliyorsunuz. Kıyafet yarışmasında kullanıyoruz. Yeni kıyafet yarışması kullanacağımız bir sürü e, aksesuar ve ayakkabımız oldu ve kıyafet oldu. Bu yüzden çok mutluyum arkadaşlar. Hemen şöyle tişörtünü de göstereyim. Cırt cırtı var arkadaşlar. Eteğin de boydan cırt cırtı var. Bu şekilde yine zayıf vücut, normal boy. Barbie'miz ve şimdi en çok merak edilen herhalde yüz altmış bir, ona geçiyoruz arkadaşlar. Ve şimdi sıra arkadaşlar yüz altmış bir numaralı Fashionistas'ta. Hemen kutusundan çıkarıyorum. Evet, bu bebeğin çizimi de bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki kutunun da şöyleydi. Göstereyim. Ee, şimdi karşımızda bebeğimiz, hemen kutusundan çıkarıyorum. Ee, gerçekten çok zordu seçmesi makyaj olarak. Ee, çünkü biliyorsunuz bakın şurada mesela şey var. Rujunda hafif bir silinme gibi bir şey var. Böyle şeyler olabiliyor maalesef. Ama çok kolay bunu yapmak. Onu da göstereceğim size. Islanabilir kuru boyalarla kolaylıkla yapıyorum. Ya da şeyle yapabilirsin, akrilik boyayla. Bu bebek benim en favori bebeklerim arasında girdi şu an arkadaşlar. Hem kıyafeti hem yüzü kesinlikle dönüştüreceğim arkadaşlar. Topuzlu M T M uygun olur diye düşünüyorum. Dönüşüm videomuzda lütfen bekleyin arkadaşlar. Ee, ilk dönüştüreceğim bebeklerden bir tanesi bu. Bu yüzden çok hızlı bir şekilde bebeğe isim bulacağız arkadaşlar. İsteyen bir arkadaş var mıydı? Listeme bakacağım ona göre. İnşallah kimseye söz vermemişimdir. Çünkü bunda kura olsun istiyorum. Birden fazla kişinin bunu isteyeceğini düşünüyorum bu bebeği çünkü. Evet arkadaşlar, bebeğimiz böyle. Üzerindeki şey şu şekilde. Ee, kıyafeti çok hoşuma gitti. Zaten üstünün kıyafeti. Kalıbını kullanıp bu kıyafeti kendimiz ya nasıl yaparız bunu da sizlere göstermek istiyorum. Bel çantası var, bu ayrıyeten artı puan ve ayakkabıları çok güzel değil mi arkadaşlar? Şeffaf ve simli. Ee, gerçekten bu ayakkabılar da benim çok hoşuma gitti. Kilolu Barbie arkadaşlar. Şişman ama biz bunu zayıflatacağız. Çünkü kilolu uygun vücudum yok bu bebeğe. Bu yüzden zayıf topuzlu metememle dönüştüreceğim arkadaşlar. Ve bebek, bebeğimizi bu şekilde dizimizde yarışma programında kullanacağım. Gerçekten yani gözümü alamıyorum şu an. Gözümü alamadığım bir bebek oldu bu arkadaşlar. En favorim arkadaşlar bu ikisi oldu. Bunlardan sonra da hangisi diye soracak olursanız üç. Çünkü hepsi yani bu üçü bana çok değişik geldi. Çok farklı geldi. O yüzden bu üçünü beğendim. Hani hiç olmayan bebeklerden saç renkleri olsun, işte makyajları olsun farklı geldiği için göz renkleri. Evet, şimdi hemen bel çantasını arkadaşlar çıkarıyorum ve kıyafetini mutlaka bir incelemek istiyorum. Sizlere göstermek istiyorum cırt cırtı nasıl nasıl açılıyor. Sanırım boydan cırt cırtı, evet. Evet, gerçekten çok güzelmiş kıyafet arkadaşlar. Çok beğendim. Böyle bir elbisesi var. Şurası şu şekilde cırt cırtlı ve dediğim gibi gerçekten hoş bir kıyafet. Kalıbını çıkarıp kendimiz yapabilir miyiz? Ona bir bakalım. Kolları karpuz kol. Çok güzel bir detay bence karpuz kol olması. Yüzü de şahane. Bilmiyorum, çok beğendiğim bebeklerin arasına girdi arkadaşlar. Çok beğendim. Çantası da bu şekilde, geri takalım arkadaşlar. Çantası da şöyle duruyor. Daha havalı duruyor bence. Bel çantası olmaz bu elbiseye. <laughs> Yani ben o şekilde kombinlemezdim arkadaşlar.
Arkadaşlar bana mı öyle geldi bilmiyorum ama bu kısa boylu bir şişman bebek bu arada, bilginiz olsun. Çünkü ayakkabıları topuklu ya, bana boyu biraz kısa gibi geldi. Bilemedim. Bu konuyla ilgili bilgisi olanlar yorumlara mutlaka yazsınlar. Evet, gerçekten gözüm alamadığım bir bebek arkadaşlar. Ee, çok hoşuma gitti. Ee, makyajı olsun, saçı olsun, yani bilmiyorum videoyu nasıl bitireceğim. Ben videoyu bitirdikten sonra bebeklerle biraz vakit geçireceğim <laughs> sanırım. Bunları biraz e, kombin falan yaparız. Yani bir an önce bunları bir diziye katmam gerekiyor bebekler çünkü gerçekten çok farklılar. Evet canım arkadaşlarım, yeni çıkan Fashionistas bebeklerimiz bu kadardı. Hepsini açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsi Türkiye'ye geldi. Sakın ola ki satıcılardan yüksek fiyatlara almayın. Bu satıcılardan kastım benim münferit satıcılar, onları kastediyorum. Siz de daha uygun fiyata bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii bazıları bulunmazsa da onlardan alınacak mecburen. Yapacak bir şey yok. Ama şöyle düşünüyorum. Geldiklerine göre fazla fazla yayılırlar zaten, Türkiye'de olurlar diye düşünüyorum. Fazlaca bulabilirsiniz. Sadece sabırlı olun arkadaşlar. Ve şu anda sanırım Happy Center'da e, hepsi şunlar var. Şu hariç hepsi kaldı arkadaşlar, var. Fiyat da yetmiş üç T L arkadaşlar. Ee, iki tane alırsanız sanırım kargoda bedava oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yılda iki bin yirmi bir, şimdi on sene sonra bu videoyu izleyenler <laughs> ne kadar ucuzmuş falan der büyük ihtimal. Yılı söyledim o yüzden. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Aydınlatıcı bir video olmuştur. Bu videoyu hepiniz için çektim arkadaşlar. Kim hangi bebeği istiyor yorumlara yazsın. Şimdi benim çok fazla e, Nisa takipçim var. Bu yüzden Nisa takipçilerime bu bebeği yapabilirim. Eğer Nisa takipçilerim isterse. Onları çünkü aylardır söz veriyorum açacağım diye. Nisa'larıma bu bebeği yapabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama başka isteyen de olduysa da kura yapacağım arkadaşlar. Bebeği mutlaka bilginiz olsun. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Bu yüzden hepinizin bebeği olacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ben hiçbirinizi üzer miyim? Bile isteye asla yani. Anlayışınıza ve sabrınıza sığınıyorum. Bu yüzden sizleri çok ama çok seviyorum. Daha eğlenceli videolar gelecek. Daha farklı yarışmalar gelecek. Dediğim gibi slime yarışmamız falan, bunlar hep başlangıçta arkadaşlar. Birlikte çok daha güzel projelerimiz var. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ayşenur ablanız sizi çok seviyor. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki neyle kalıyoruz arkadaşlar? Sare T V ile kalın. Hoşçakalın.